Bir karaktere sahipler.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı.
Bugün ne yapıyoruz kardeşim?
Asla boyun eğmiyorlar.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Ne yapıyoruz?
PES oynuyor.
Evet Gökhan'ım, savunmanın bu bonkörlüğünün karşılıksız kalmayacağını
Yeniden takım seçe geldik.
Arkadaşlar ben ne güzel gol attım. Gittim yanlışlıkla kaydı kapattım.
Evet, bu da benim için iyi bir şey oldu. Milli takım al. Ne diyorsun? Seç Türkiye'yi seç. Türkiye var orada. Bak. İn aşağı in. Aşağı in, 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 in. İn, bu kadar mı? Tam yuvarlığa bas. Yuvarlığa bas. Avrupa'ya gel. Bas. İn aşağı, en aşağı in. İn, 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 in. Tamam hadi al. Ben Ronaldo'yu mu alsam? Ben kim aldım lan? Ha doğru, ben şeyi aldım. Gene aynı takımları aldık arkadaşlar. Çünkü öyle daha iyi böyle. Hemencik takımlarımızı yapalım. Seç hemen takımını yap. Arda Güler'i al oyuna. Arda bak orada. Hah işte. Buldun mu? Aynen bulmuşsun. Ben de bir Vlahovic arıyorum. Vlahovic'i buldum arkadaşlar. Koydum oraya. Sol bekimiz yok. Sol beki de koydum oraya. Stoperimiz yok. Stoperi de koydum. Ondan sonra sağ bekimiz var mı? Sağ bekimiz var. Onu da koydum. Bak İkra ne yap biliyor musun? Bak yuvarlığa X'e bas. Arda Güler'in üstüne gel. Arda Güler. Arda. Ha, üçgene bas. Üçgene bas. Yuvarlığa bas. Yuvarlığa bas. Yuvarlığa bas. Tamam. Maça git dedik ve Kenan vs Arda Güler. Bakalım nasıl olacak?
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
İşte görüyormuşmuş. Kaleciye. Beni dinlemeye çalışıyor ama dinlemiyor.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede.
Aha gene aldı lan. Aha.
Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük.
Duydular. Oğlum hata gelmesin, aman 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 aman.
Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor.
Aman Mert. Mert. <laughs>
Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına da...
Gol.
Gol!
Bilerek yaptım arkadaşlar.
daha önce düşünülmüş bir plan gibi.
Arda Güler gol attı arkadaşlar.
Topu al, hücuma çık.
Arkadaşlar duymadığımı sanıyor. Bütün konuştuklarını duydum canım.
Ne dedim peki?
İlk baş kötü oynayacağım işte, ikinci baş bilmem neler bilmem neler.
Hayır öyle demedim. Arkadaşlar öyle dedim mi? Yoruma yazın. Ben öyle demedim.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Tamam arkadaşlar, o dediğim iptal oldu. Çünkü gol attım, ondan attı.
Ayak koydu.
Ver lan faulümü, hayırdır lan?
Faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Kırılmadı ya, kırılmadı.
Ayağı kırıldı kırıldı kırıldı. Bak oğlum, oyuncu sakatlandı, aman tanrım, şaka şaka.
İstediğini yapamadı.
Oğlum bu an ne yapıyor ya?
Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor.
Osimhen gibi.
Arda Güler.
Osimhen de kime yapacağını diyor ya.
Valverde. Bellingham.
Oynadık şimdi.
Cambiaso.
Tabiaso. Tabutunu getiriyor.
Bellingham. Mbappe.
Mbappe'ye geçmeden aldık.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Valverde Gatti geçmedi.
Pas yerini bulamadı.
Arda Güler dışarıya Arda.
Tehlikeli bir vuruş. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet, bunu bekliyorduk.
Arda değerlendiremiyor pozisyonu.
Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi.
Hoppa.
Tehlike yaratabilir.
Aa!
Kurtulup bitirmek istiyor.
Aa! Arda verdi. Gene dışarıya Arda Güler.
Ve tehlike gelmeden bitiyor.
Arda ne yapıyor bugün?
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde.
Ben de bilmiyorum.
Çok da haksız değildi.
Oynadık. Kalulu.
Coştu.
Kolo Muani topun peşini bırakmıyor.
Kolo Muani. Artık bir sesimi kapatmazsan memnun olurum.
Hedefini bulamadı. Şimdi kontratak zamanı.
Sana ne lan?
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Aradan çok güzel. Kolo Muani.
Deniyor. Gol geldi.
Bir
Ve fark açıldığı gibi
<laughs>
sesinizi duyamıyorum diyor.
kapanıyor.
İkra ağlatıyor Kolo Muani.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Gol neydi?
Ağlama.
Geri dönmeyi başardılar.
İkra ağlama.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim.
1-1, tamam. Arkadaşlar gene planımız başlıyor hazırsanız.
Evet, offside değil.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Kaleciyle gol atmaya çalışayım mı lan?
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor.
Hı?
Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Tamam mı? Yapayım mı ikra?
Rodrigo. Daha iyi paslar gördük.
Oynadık. Federico oynadı.
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Büyük tehlike.
Oğlum bak lan, camış gibi geliyor. Camış camış.
Mbappe.
Uf. <laughs> Kırmızıya kapatıyor.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çık.
Aman kötü yakalandılar.
Oğlum ya nasıl atamadın?
Büyük şans. Dururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Nasıl atamadın?
Sezgileri güçlüydü ama güneş zayıf kaldı.
Tamam neyse, tamam hadi. Sen için bir tane kendi kaleme atayım mı? Atayım mı?
Ve top kalecide.
Atayım mı? Söylesene, cevap ver. Söylesene. Bak lan, camış gibi geliyor Embo da ha oradan.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Tehlike yaratabilir.
Bak lan. Vur.
Bellingham. Şut deneyecek.
Oğlum ne?
Büyük farklı dışarıda.
Ne
Bellingham.
Sert ama kontrolsüz vurdu.
yapıyorsun?
Rakibi korkutmayan bir deneme.
Tamam tamam. Hadi atayım mı kendi kaleme?
Ben senle küsüm.
Kalulu. Ve top kaleciye dönüyor.
Ya ben ne yaptım ya? Geldik şimdi yarı sahaya, oynadık.
Top Miners.
Oğlum hayırdır lan?
Ve pasa müdahale geldi.
Oha, taca gitti top.
Al lan at hadi al. Vallahi at. Al bıraktım.
Geçmeyi başardı.
Ceza sahasına gir.
Kaleye yaklaşıyor.
Dışarı bas.
Mbappe!
Aferin ama kaleci kurtarıyor.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Bak.
Ben bunu boğacağım ha bunu.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Arda Güler çok uzağa baktı.
Evet.
Şut deniyor.
Kendi önüme atayım lan, cevap ver.
Kesin senle.
Bana ne?
Kullanacakları ikinci korner bu. Rodrigo kısa oynuyor.
Oynadılar. Şut gelir mi?
Kaleyi deniyor.
Of. Oğlum kaç tane şut çektirdik lan?
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Kaç tane şut çektirdik yeter. Bir taş attım pencereye tık dedi. Oğlum sen bir sus ya. Anası çıktı kız evde yok dedi.
Gücünü gösterdi.
Vay vay.
Kenan Yıldız vites yükseltiyor.
Bak geliyorum Kenan, adamsın. Kenan ne yapıyorsun Kenan? Oo, Vasquez'i mahvetti Kenan.
Rodrigo.
Şut.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşı şut şansı.
Şut şansı.
Bellingham
Olmadı.
Beraber
etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Güzel bir fiziksel mücadele.
Bak ya gözü yemin ederim ki parada ya.
Kenan Yıldız müthiş koştu.
Uzatmalar var ya canım.
Rodrigo
Yani en
para 500 lira.
geniş oynuyor.
ya ben 10 bin lira sanıyordum.
Vlahovic ilerleyecek bir yol buldu. Kafa topuna çıkıyor. Bu sefer olmadı ama alkışları duyuyoruz.
Oğlum 10 bin liram yoktu benim.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder.
Yedim yedim.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kazanıyorum ne yani?
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas gitseydi.
Nerede yedin paraları? Söyle, söyle. Nerede yedin dolarları?
İlerliyor.
Söyle. Havam mı söndü?
Rodrigo. Etkileyici adımlar.
Başım mı döndü?
İnanılmaz hız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Sonrasını bilmiyorum ya.
Neredeydi paraları söyle.
Lan oğlum. Havam mı? Ya oğlum hadi ya. Anca şarkı söylüyor ya. Boğazında kalsın diyor.
Top yine dışarıda.
Vallahi senin boğazında kalacak şimdi para. Evet diyor <laughs> kalacak.
Büyük tehlike.
Evet.
Kolo Muani
Bak para kusuyorsun şimdi. Neredeydi?
bitirebilir mi?
Oo!
Muhteşem bir kurtarış.
Ne diyorum hadi söyle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp.
Ya tövbe tövbe, bak şimdi bir şey dedirteceğim bana. Kenan. Açtı ortayı. Kamberin nasıl? Olmadı.
Evet, şut şansı.
Oğlum ne oluyor? Karı ne yapıyorsun?
Cambiasso topu geri alıyor.
Cambiasso. Ara Güler. Alamadı. Ara Güler mi?
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Arda Güler.
Of falan söndü, başım mı döndü? Aha da aldım. Ya nasıl ya ya abi ya.
Maç kazanılacak.
Oyna hadi. Haydi oynadın.
Rodrigo.
Aldın. Alamadın. Aldın.
Mbappe.
Alamadın. Ya adam sen bir konuşmadan oyna hele Allah'ına.
McKennie.
Konuşmadan oynayınca daha iyi oynuyorum. Ciddiyim bak.
Lucas Vazquez. Cambiaso sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor.
Hadi ya abi alamadık abi. Kolum yoruldu.
Arda Güler.
Ay, kolum yoruldu vallahi ya.
Çok önemli bir müdahale.
Ay.
Güzel savunma.
Neredeydin dolarları?
Çok başarılı.
Söyle söyle. Havam mı söndü? Başım mı döndü? Yoksa.
Kenan Yıldız.
Aman.
Güzel bir pas geldi.
Kolu koş.
Güzel müdahale.
Lan hocam.
Zamanlaması çok iyi.
O ikinci yarı, ikinci yarı, o ikinci yarı.
Ve ilk devre tamamlandı. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin
Ne yaşıyorsun?
Yarı.
oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz.
<laughs> Mikrofonun kapalı.
İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar
Tostum diyordum.
Tostum.
kıran kırana bir maç.
Bir sesimi kapatma.
Devre arasına girerken skor 1-1. Geride kalan 45 dakika hakkında
Evet arkadaşlar geri geldik. Haydi ya bir alamadık ki.
ve müdahale geliyor.
Heh, aldık. Alamadık.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Of. İkra skills.
Rodrigo.
Light.
Bellingham karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
White mı? Ha. Koş Kenan. Kenan.
Etkisini önlemeye çalışıyorlar ve görünüşe göre ellerinden geleni yapmaya hazırlar.
Kenan. Oğlum Kenan diyorum da Kenan değil mi?
Kıran kıranın Kolo Muani.
Kolomuani.
Başarısız bir deneme.
Kullanma diyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması
Ne alaka ya?
Öyle dedi abim.
lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Öyle dedi. Mikrofonu kapalı, farkında değil.
Tamam bana ne?
Valverde. Tchouaméni. Arda Güler.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Geri dönmek zorunda kaldı.
Haydi bakalım. Ne oldu senin havan sönecek şimdi?
Geliyor.
Ah be offside.
Sanırım offside. Evet, offside.
Offside. Yine mi offside? Sanırım offside. Yok ya. Kale boş.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Yes! Nasıl kurtarış o ya?
Valverde.
Nasıl kurtarıştı oğlum o?
Fran Garcia. Vinicius Junior.
Hayır ya.
Bellingham. Locatelli.
Locatelli oynadı.
Müdahale hiç gecikmedi.
Geçmedi. Geçmedi no.
Vinicius Junior.
Şu ikinci yarı bitsin, başka hiçbir şey istemiyorum diyor ya.
Rodrigo hemen müdahale etti. McKennie
Yazık. Çok yazık.
sağ kanada oynadı.
Zaten iki maç yapacağız oğlum. Sen ne yaşıyorsun yani ne?
İlerlemenin yolunu buldu.
İki maç. Gol!
Oo, top kendi ağlarında.
Gol! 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 <laughs> İki maç mı bir maç mı?
Gerçekten şanssız bir an. Dikkatsizliğinin de fena verdiğini söyleyebiliriz.
<laughs> İki maç mı bir maç mı? İki maç mı bir maç mı? Hadi ya alamam. Bir maç. Tamam hadi bir maç olsun.
Vay be! Bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Şimdi arkadaşlar gene taktiği yapayım mı?
Yani Gökhan, böyle maçlarda bazen biraz da şansının yaver gitmesi gerekiyor.
Bu sefer atamayacak. Haydi bakalım.
Di Gregorio.
Bak oğlum be gelme lan peşimden.
Arda Güler.
Arda. <laughs> Vur lan.
Kısa ve isabetli paslar.
Lan vursana oğlum.
Vinicius Junior.
Kaleci kaleci. <laughs>
Kalulu.
Tamam ya.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Alt üstü paran gidecek yani ne?
Önüne geçilmez.
Alt üstü paran gidecek yani mümin kardeşim.
Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Lan yanlış yere attım. Gel al hoppa alamazsın ki. Peşimden alamazsın ki.
Büyük tehlike.
Aldı aldı ki.
İyi vurdu.
Oğlum bir tane bassan yeter.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Lan bir tane bassan yeter yeter.
Atak yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Mal ya. Ya bu çocuk beyinsiz orada. Ben ne yaptım oğlum?
Koopmeiners.
Hadi bakalım. Dur lan. Dur lan.
Tehlike yaratabilir.
Allahu Ekber.
Mbappe.
Direkt. <laughs> Embo, Embo, Embo. Seni çok seviyorum. Haydi bakalım. Ya bu Mbappe'yi kim aldı ya? Allah Allah, adam çok iyi.
Can sıkıcı bir durum. Mbappe. Şut mu geliyor?
<laughs> Onu da dışarı attı.
Offside
Onu da dışarı attı. Gerisi kalın. <laughs> Al. Çıldırma lan. Altüstü paran gidecek.
Koopmeiners. Di Gregorio.
Hoppa. Hoppa. Oo, top bende mi orada?
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Lan vursana. Aha aldım ki aldım ki. Aa.
McKennie şimdiden bir golün mimarı.
Evet. Haydi bakalım. Lan çıktı mı?
Taç atışı kullanılacak.
Kaleci değil bir dakika. Dur. Şuraya gideceğim. Atama. Ha ha ha. Vur lan. Vur vallahi vur.
Bitirebilir.
Mal bir tane basacağım bir tane.
Maalesef kaçırıyor.
Lan bir tane bas beni lan full dolduruyorum.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Full dolduruyorsun ya.
Tamam.
Tamam ağlama. Al işte paran gidecek.
Pop Miners. Sert ve planlı bir baskı.
Of. Şike. Ben ne yaptım oğlum? Senden nefret ediyorum diyor ya.
Sola oynadı.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar.
Oynadık.
Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Vallahi yok. Oo gitti. Gitti gitti. Ya şu Mbappe'den bir topu alamadım ya. Lan vursana. Hah.
İşte şut!
Oh, şükürler olsun sana ya Rabbi.
Ve gol!
Vallahi ben gol atmasını istiyordum ya.
Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Valla ben ona sinirlendim ha.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar.
Ben ona oyuncuya değil İkra'ya sinirlendim.
Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerini azimle devam ettiler.
Hadi lan Kenan.
Muhteşem.
Kenan bak.
Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Kenan cozurtma.
Evet, skor yeniden eşit.
Ya ne şu?
Hocanın ikileme düştüğü kesin. Uzatmaları mı bekleyecek yoksa işi normal sürede bitirmeye mi çalışacak? Şimdi karar verme zamanı.
Vallahi ikisini de yapabilirim bilmiyorum yani. Keyfimin kâlasına kalmış bir şey bu.
İlerlemeye devam ediyor.
<laughs> Yani edebilirim.
Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Ben her videoda böyle şeyle sohbet ediyorum.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum.
Lan daima diyorsun ya aklıma takıldı.
Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Çok iyi zamanlama.
Sus ya.
Mükemmel bir müdahale.
Ya sus sus bir kes.
Pas isabetsiz.
Of. Vallahi sinirlendim lan. Oğlum mal mı ne ya bizim oyuncular?
Vinicius Junior.
Niye böyle?
Mbappe.
Embo.
Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar.
Aha da aldık. Aldık.
Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum.
Oynadık. Son dakika. Geliyoruz. Shit.
Şut çekiyor.
Of. Of nasıl kurtarış o manyak.
Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Manyak.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Nasıl aldı oğlum görmediniz mi? Oha.
Oğlum bir gol atayım o zaman.
<laughs> Aha. Aldık.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
<laughs> Allah'ım ne olur atsın ya. Vallahi ben bile bıktım ya.
Ve top takıma geri dönüyor. McKennie.
Allah
Gol!
Ve öne geçiyorlar.
<laughs> Dans ediyor lan, gol attım diye dans ediyor.
Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Arkadaşlar biz bir videoyu bitirelim ve akıl hastanesine götürelim şu gerizekalıyı.
Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Başlat lan. Şimdi bir tane de kendi kaleme atayım da ağlasın.
Eşitlik bozuldu.
<laughs> Çok güzel olur lan.
Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Lan topu alamıyorum, şaka mı?
Mbappe
Oha.
işini güvenceye almak istiyor.
<laughs> Abartma lan.
Bir dakika. Altın.
Ve top dışarıda.
<laughs>
Allah'ım bir de Allah'ım.
Etkili bir müdahale.
Vur. Vur lan. Lan. <laughs> Gerizekalı. Bitti.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi.
Kazandım lan.
Geri düşmelerine rağmen konsantrasyon.
500 liramı alayım.
Video bitince.
Tamam, video bitince verirmiş.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Daha abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Her zaman gibi Myç Oyunda kalın. Bye bye. Abone ol. Bir tane de kafasına vurdum ha.